Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Cuma gününüz mübarek olsun. Allah Teala geçmişlerinize rahmet eylesin. Yüce Mevla mazlumlara yardımcı olsun. Zalimleri kahreylesin. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> size kısa bir sohbet yapalım bir Cuma günü. İnşallah e, başarılı oluruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. Kıymetli kardeşlerim, bütün varlığın tek sahibi, tek rızık vereni, kullarına karşı en merhametli tek ilah, tek Rab olan Allah'a sonsuz hamdolsun. Alemlere rahmet, son nebiye, peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Filistin yine kana, gözyaşına boğuldu. İslam ümmetinin evlatları, binlerce kardeşlerimiz çocuk demeden, kadın demeden, yaşlı demeden katlediliyor, şehit ediliyor. Binlerce de yaralı kardeşimiz var kardeşlerimiz. Saldırılar durmadan devam ediyor. Birkaç gün içinde kaç çocuk anasız, babasız, sahipsiz kaldı. Evet, binlerce kardeşimiz şehit edildi. Binlercesi de yaralı. Kardeşlerimiz diyoruz çünkü bizim kardeşlerimiz bunlar. Kur'an'a göre kardeş, kardeşlerimiz. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. İnnemel mu'minune ihvetun. Bütün müminler ancak kardeştirler buyuruyor Yüce Mevlamız Hucurat Suresi onuncu ayet-i kerimede. Kan bağı ile yakınlığı olan akrabadır arkadaşlar. Aynı çevreyi paylaşan komşudur. Aynı inancı paylaşan din kardeşimizdir. İslam kardeşliği insanlar arasında her türlü farklılık, sosyal ve ekonomik üstünlüğü bir tarafa bırakmayı sağlayan, yürek birliği içinde Allah'a yönelmeyi hedefleyen bir duygudur. İnsanlar çok değişik amaçlarla bir araya gelebilirler. Ama din kardeşliği buna benzemez kardeşlerimiz. İnanca duyarlı kardeşlik bilinci maalesef <clears throat> bütün müminler arasında biraz gevşemekte, biraz uzaklaşmakta. İslam'a dayalı din kardeşliği aslında en sağlam, en güzel olmak zorunda. Ama maalesef görüyoruz ki şu anda zulüm gören kardeşlerimize az olarak bağlı, bağlılık gösteren yine İslam'a, İslam ümmeti olduğunu görebiliyoruz kardeşlerimiz.
Yine söylemler, akımlar, modalar din kardeşi sözünü gözden düşürmüşse, e, düşmüşse buna benziyor ki Allah'ın kardeş kıldığı insanlar birbirinin gerçekte nesi olduğunu unutuyor. Başka aidiyetlerinin sahte cilasına gönül veriyorlar. Müslüman tarihin hiçbir devrinde, hiçbir yerde Müslümanlığını göz ardı ederek huzur bulmadı. Müslüman kardeşini hor hakir görerek izzete kavuşmadı. İslam dünyası olarak yıllardan beri bölünmüşlüğümüzü, ayrılığımızı tartışıyoruz. İhtilafları giderme noktasında harcanan onca gayrete rağmen, yazıp çizmelere rağmen bütünleşmek yerine kavmi, mezhebi adiyetlere daha çok bunlarla parçalanıyoruz kardeşlerimiz. Buna fırsat bilenler dört koldan saldırıyorlar. İslam toplumunun birliğini, kardeşliğini emreden ayet ve hadisler sanki bize değil de başka milletlere söylenmiş. Hiçbirimiz buna aldırmıyoruz bile. Bakınız Ali İmran suresi yüz beşinci ayet-i kerimede kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte onlar için büyük bir azap vardır buyuruyor Yüce Mevla Ali İmran suresinde. Kıymetli kardeşlerim, yine Enfal suresi kırk altıncı ayet-i kerimede Allah'a ve peygamberine itaat edin ve birbirinize çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz, devletiniz elden gider. Sabırlı olun çünkü Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor Yüce Mevla. Kıymetli kardeşlerim. Yine e, Hucurat suresinde müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin ve Allah'tan korkup sakının. Umulur ki merhamet olursunuz, olunursunuz buyuruyor Yüce Mevla. Ama maalesef bizler buna hiç e, aldırmıyoruz. Aramızda bir sürü dargın mümin var, dargın akrabalarımız var, dargın kardeşlerimiz var. Ee, öyle <laughs> onlara hiç aldırmadan hepimiz hayatını devam ettiriyoruz. Halbuki onları barıştırmamız gerekiyor. <clears throat> Onun için mümin olmanın en büyük, en önemli gereği budur kardeşlerimiz. Birbirlerimizin arasını düzeltmektir. Yine Ali İmran suresi yüz üçüncü ayet-i kerimede hep birlikte Allah'ın ipine, yani Kur'an'a sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşman idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti buyuruyor. Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'inde devam ediyor. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındaydınız da o sizi oradan kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıp apaçık bildiriyor ki doğru yola eresiniz buyuruyor Ali İmran suresi yüz üçüncü ayeti kerimede kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz zamanında Yahudiler nasıldılar, ne hale geldiler? Burada bizlere apaçık bildirilmiş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği zaman orada iki büyük Arap kabilesi yaşıyordu. Bunlar Evs ve Hazreç kabileleriydi.
Bu iki kabile cahiliye döneminde birbirlerine son derece düşman idiler. Aralarında savaşlar çıkmış, her iki kabile de büyük kayıplar vermişti. Yahudiler bunları tahrik ediyorlar, aralarındaki düşmanlığı kızıştırıyorlardı. Çünkü bunların birleşmesi, güçlenmesi kendi aleyhlerine olurdu. Bu durum Hazreti Peygamber'in Medine'ye hicret edip bu iki kabilenin İslam ile müşerref olmalarına kadar devam etmiştir. Allah İslam ile bu iki kabilenin arasındaki düşmanlığı giderdi, kalplerini birleştirdi. Hep beraber Allah'ın ipine sımsıkı sarıldılar. Allah'ın ipinden başka hangi bağ onları birleştirdi? Hangi kuvvet onları kaynaştırabilirdi ki kardeşlerimiz? İşte Allah'ın ipine sarıldıkları için kardeş oldular kıymetli kardeşlerim. Aynı kandan ve aynı memleketten olan fakat yıllarca birbirine kin ve düşmanlık besleyen, aralarındaki kan davalarıyla birbirlerini ortadan kaldırmaya çalışan Medineli Es, Es ve Hazreç kabilelerini dost ve kardeş yapan, onları bir ateş çukurunun kenarında helak olup gidecekken İslam'ın en şerefli toplumu olan Ensar topluluğuna dönüştüren işte bu inançtır kardeşlerimiz. Din kardeşliği inancı. Kıymetli kardeşlerim, yerelde elde edilen bu kardeşlik genelde ise Ensar ve Muhacir kardeşliğiyle oluşturuldu. Normal şartlarda bir araya gelmesi imkansız olan insanlardan elle tutuşmuş bir İslam ümmeti oluşturulmuştu. Hazreti, Hazreti Ebu Bekir Arap'tı. Hazreti Selman-ı Farisi İranlıydı. Süheyb bin Rumi Rum'du. Ve Bilal-i Habeşi Sudanlıydı. Normalde bunların aynı ortamda bulunması bile düşünülemezdi. Ama Bilal-i Habeşi'yi Kureyş'in liderlerinden Ebu Süfyan'ın önüne geçiren İslam kardeşliğidir kardeşlerimiz. Bu büyük bir devir, devrimdir. Köze, köle azatlısı ile Abdülmuttalib oğlu Hazreti Hamza'nın kardeşliği bir devrimdir. Şimdi yukarıdaki hadisler doğrultusunda kendimize soralım. Diyelim ki Allah'ın ipine sarılmanın Kürtçesi olur mu? Allah'ın ipine sarılmanın Arapçası olur mu? İngilizcesi, Farsçası, Boşnakçası, Çerkesçesi, Gürcüsü olur mu kardeşlerimiz? Olmaz. Ama tuttuğumuz ip Allah'ın ipi olsa bugünkü perişanlığımız mutlaka olmazdı kardeşlerimiz. Kardeşlik hepimizin içinde yeniden Allah'ın ipine sarılma tutkusunun oluşması demektir. Kardeşlik böyle bir şeydir kıymetli kardeşlerim. Kardeşlik ne demektir? Kardeşlik hepimizin ellerini Allah'ın ipine uzatması demektir. Kardeşlik herkesin birbirini dünyada ve ahirette cehennemden kurtarma ve dünyada ve ahirette herkesin birbirine cennet sunması gayretidir. Kardeşlik dudakları milyarlarca Müslümanla birlikte Kur'an pınarına dayanarak kana kana içme eylemidir kardeşlik. Müslümanlar kardeşten başka ne olabilir ki? Bir Müslümanın acısı bir başka Müslüman için nasıl sevinç olabilir ki? Bir Müslüman acı duyarken diğerinin içi nasıl kan ağlamaz ki?
Allah Resulü asırlar ötesinden ey Allah'ın kulları kardeş olunuz diye seslenirken Müslümanlar o sesi nasıl boşlukta bırakabilir ki? Kıymetli kardeşlerim, dünyanın neresinde olursa olsun La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkes bizim kardeşimizdir. Doğu Türkistan'da Çin zulmü altındaki Müslümanlar da bizim kardeşimizdir. Myanmar'da Budist alçak Budist alçaklar tarafından zulme uğrayanlar da bizim kardeşimizdir. Çeçenistan'da, Bosna'da, Arakan'da, dünyanın neresinde olursa olsun La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen herkes bizim kardeşimizdir. Kıymetli kardeşlerim, onlara yapılan her saldırıyı, her vahşeti, sıkılan her kurşunu, her zulmü yüreğimizde hisset, hissediyoruz. İşte bu sebeple bayramlarımız hüzünlü oluyor bizlerin kıymetli müminler. Kardeşlerimizin başına bir felaket gelirse siz neşe içinde olabilir misiniz? Kardeşinizin evi, ocağı yanarken rahat edebilir misiniz? Kardeşinizin canına, kanına, ırzına, namusuna saldırı yapılırken seyirci olabilir misiniz? Kardeşinizin evine, evinde cenaze varken düğün eğlence yapabilir misiniz? Ama maalesef görüyorsunuz kardeşlerimiz eziyette, sıkıntıda ama biz eğlencemizi de yapıyoruz, düğünümüzü de yapıyoruz. Her türlü zevkimize devam ediyoruz. Bu hoş bir şey değil. Filistin denildiğinde, Kudüs, Kudüs denildiğinde ne anlıyoruz? Neresidir Filistin? Filistin, İngilizlerin Orta Doğu adını verdikleri bölgede bir yerin, bir yerin adı mıdır sadece? Bir toprak parçasının adı mıdır sadece kardeşlerimiz? Filistin neresidir? altı yüz otuz yedi yılında Hazreti Ömer tarafından fethedilen kadim bir İslam toprağı mı? Bütün sınırları Müslüman Arap devletleriyle çevrili bir toprak parçası mı? Yahut dört yüz yıl Türk hakimiyetinde kalmış ve en son Osmanlılar tarafından yönetilmiş topraklar mı Filistin? Ya Kudüs neresidir Kudüs? Turistik bir şehir midir Kudüs? Ya da Filistin'in başkenti mi? Veya Selahaddin Eyyubi'nin bin yüz seksen yedide fethettiği Haçlı hakimiyetine son verdiği şehir mi? Hayır, bunların hiçbirisi değil. Bunların hiçbiri Filistin'i ve Kudüs'ü anlatmıyor, tanımlamıyor. Gerçek Filistin neresi biliyor musunuz? Ramallah'ta, Nablus'ta, Gazze'de, Batı Şeria'da Yahudilerin işgaline ve terörüne karşı her türlü imkandan yoksun olmalarına rağmen onurlu bir şekilde intifaya, uyanışa ve mukavemeti sürdüren bir avuç Müslüman yaşadığı topraklardır kardeşlerimiz. Siyonist Yahudilerin kurmak istediği büyük İsrail devletinin önündeki tek engel olarak mücadele eden bir avuç Müslüman, Müslümanın canlarını feda ettikleri yerdir Filistin kardeşlerimiz. İnsan müsveddesi Yahudilerin en gelişmiş silahlarına karşı ellerine aldıkları taşla e, karşı koymaya çalışan Müslümanların yaşadığı topraklardır Filistin kardeşlerimiz. Evet, kıymetli kardeşlerim, gerçek Filistin Müslüman kanı dökülmeden bir tek günün geçmediği topraklardır. Alçak Yahudilerin Müslüman kanıyla beslediği, semizlenip büyüdüğü topraklardır Filistin. Gerçek Filistin, Müslüman kardeşlerimizin tarifsiz acılarıyla kıvrandığı topraklardır kardeşlerimiz. Müslümanın, İslam'ın ve Müslümanların haremi ismetinin Yahudilerce çiğnenip çiğnendiği topraklardır Filistin. Kıymetli kardeşlerim, Müslümanların iffetine, namusuna hadsiz Yahudilerin musallat olduğu toprakların adıdır Filistin. Kadın, çocuk, yaşlı demeden dünyanın en büyük ve en vahşetli cinayetlerinin işlendiği topraklardır Filistin kardeşlerimiz. Amerika'nın Orta Doğu'daki bekçiliğini, yani köpekliğini yapan ırkçı, densiz ve dinsiz Yahudilerin salyalarını akıttığı topraklardır Filistin. Sahabelerin göz bebeğidir, Filistin ümmetinin yüreğidir Filistin kardeşlerimiz. Muaz bin Cebel, Ebu Ubeyde, e, Cerrah Usame bin Zeyd, Abdullah bin Ravaha, Zeyd bin Harise, Cafer bin Ebu Talip, Ubade bin Samit ve bir baş, başka birçok sahabenin gidip vefat ettiği topraklardır Filistin kardeşlerimiz. Filistin böyle bir yerdir. Yoksa oyuncak değildir. Bizim biz ne anlıyoruz? Filistin. Normal bir toprak. Hayır efendim, çok kıymetli ve kutsal yerlerdir. Kıymetli kardeşlerim, bir taraftan Türkiye'yi soykırımla suçlama alçaklığını sergileyen, diğer taraftan Yahudilerin işlediği soykırıma sessiz kalan Batı'ya bir bakın siz hele. Bu bütün tarihleri sömürü, işgal ve cinayet olan şu Batı'nın Yahudilere nasıl destek verdiğine bir bakın kardeşlerimiz. Vahşeti engellemeye çalışıyor, görüntüsü vererek nasıl bir tiyatro oynadıklarına bir bakın. İçten pazarlıklı, sırtkan tavırlarıyla ve içten içe kıs kıs gülerek saldırıyı durdurmayıp nasıl oyalandıklarına bir bakın kardeşlerimiz. Biz ne yapabiliriz? Biz ne yapmalıyız? Bizim bir fert olarak neye gücümüz yeter ki? Evet, en önemli soru bu zaten ya. Biz ne yapabiliriz? Kıymetli kardeşlerim, ne yapmalıyız? Zulmün olduğu yerde tarafsızlık, namussuzluk diyor Cemil Meriç. Tarafımızı belli etme, daha et, etmede daha e, belirgin olmalıyız. Taraf neredeniz, ne taraftanız diye bunu belli etmeliyiz kardeşlerimiz. Sadece lafla, sözle bu kudurmuş Yahudileri telin etmek, kınamak, protesto etmek yeterli bir duruş değildir. Dervişe sormuşlar, hayat nedir diye. Demiş ki hayat vav gibi gelip elif gibi gitmektir demiş. Ya Elvis demiş ki vav gibi gelip elif gibi gitmektir hayat. İşte elif gibi dik durarak taviz vermeden, eğilmeden, bükülmeden, yamulmadan kararlı bir şekilde safımızı belli etmeliyiz. Bilelim ki ahirette Allah'ın huzurunda nasıl duracağımız bu dünyadaki duruşumuza bağlıdır. Her birimiz yaşadığımız bu çağın tanıklarıyız. Olaylar gözlerimizin önünde cereyan ediyor. Her yanımız sivil toplum kuruluşlarıyla dolu. Dernekler, vakıflar, sendikalar, şu anda aramızda bu kuruluşlarda görev yapan veya buralara üye olan onlarca kardeşimiz de var bizi dinleyen. Bağlı bulunduğumuz sivil toplum örgütlerini insanlık adına harekete çağırın. Kudüs için, Mescid-i Aksa için, Filistin için ses olmaya çağırın. İnsanlık onuru için adım atmaya çağırın. Masum çocuklar için yardıma çağırın. İnanın yapabileceğimiz çok şey var kardeşlerim. Ahirette sadece yaptıklarımızın hesabını vermeyeceğiz. Yaptıklarımızdan da hesaba çekileceğiz. Yaptıkla ne yaptık? Allah bizi hesaba çekecek kardeşlerimiz. Filistinli kardeşlerimiz yokluk içinde acı çekiyor. Her türlü desteğe muhtaç durumdalar. Tam ablukaya maruz kalan kardeşlerimizin üstünden o ablukaya kalktığı zaman güvenilir yardım kuruluşları aracılığıyla az çok demeden onların yardımına koşalım. Filistinli kardeşlerimizi yalnız bırak, e, bırakmadığımızı onlara gösterelim kardeşlerimiz. Hem e, bedeni hem de mali olarak kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerimiz, Filistinli çocuklar dünyada onları düşünen, unutmayan, terk etmeyen güvenceleri, <clears throat> güvenecekleri başka Müslümanlar olduğunu bil, bil, bilsinler. Onların gözünde Türklerin ayrı bir yeri var. Türkiye e, karşı bir sevgidir. Türkiye'yi çok seviyorlar. Türkiye gerçekten Türk insanı çok iyi insan. Türk insanı elinden geldiği kadar hep iyilik yapan insanlardır. Türk insanı adaletlidir. Türk, Türk insanı e, zulümlere karşıdır. Yani vav gibi gelir ama elif gibi gider Türk insanı. Kıymetli kardeşlerim. Evet, tabii onun için Türkiye'ye karşı ayrı bir sevgileri var. Türkiye'den umutları var. Onların umutlarını boşa çıkarmayalım. Ve en önemlisi bilmeliyiz ki bunu yapmak bizden onlara bir lütuf değil, yapmamız gereken bir görevdir. Bunu unutmayalım. Her birimiz e, duy, e, duymuşsunuzdur ki muhakkak Hazreti İbrahim ile karıncanın hikayesi var kardeşlerimiz. Bu da önemli gerçekten. Hazreti İbrahim peygamber Kral Nemrut'la tebliğ yapmış. Nemrut demiş ona ki gel demiş. Allah bir, ona inan demiş Nemrut'a. Nemrut ne güçlü bir kral olduğunu herkes e, görsün diye, anlasın diye Hazreti İbrahim'in ateşle yakılmasını emrediyor kardeşlerimiz. Meydanda odunlar, e, odunlardan büyük bir yığın yapıp odunları tutuşturmuşlar. O kadar büyük bir alevmiş ki bulutlara kadar yükselmiş bir alev.
Bütün hayvanlar ateşten korkmuş kaçmış. Nemrut'un askerleri İbrahim peygamberi mancınıkla ateşin tam ortası yerine atacaklarmış. Bu sırada göklere kadar varan ateşe doğru bir karınca ağzında küçücük bir damla su ile telaşla gidiyormuş. Başka bir karınca onun bu telaşını görüp sormuş, demiş ki aceleyle nereye gidiyorsun demiş karıncaya. Ağzında su var karıncanın. Telaşla yetişmeye çalışan karınca ağzındaki bir damla suyu ellerinin arasına alıp cevap vermiş. Demiş ki haberin yok mu? Nemrut Hazreti İbrahim peygamberi ateşe atacakmış. Meydana ateşin olduğu yere gidiyorum, o suyu söndürmeye çalışacağım diyor. Diğer karınca kahkahalarla gülerek demiş ki ya sen ne yapıyorsun demiş, gülmüş ve senin yanan büyük ateşten haberin yok mu? Ateşe hiç bakmadın mı? Ne kadar büyük. Senin bir damla suyun ateşe ne yapabilir ki? Evet, bir damla su o ateşe ne yapabilir ki, değil mi kardeşlerimiz? Bir damla su taşıyan karınca şu cevabı veriyor. Diyor ki olsun, hiç olmazsa hangi taraftan olduğun belli olsun. Evet, hiçbir şey yapamıyor muyuz? Bir zulmü engelleyemiyor muyuz? Engelleyemiyorsanız en azından onu herkese duyurun der Hazreti Ali radıyallahu anh. Medya imkanlarıyla bu zulmü dünyaya duyuralım. Ne işe yarar ki demeyelim. Hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir kardeşlerimiz. En azından elimizdeki telefonlarla bu zulmü dünyaya duyurun. Mesela Sumud filosunu e, elinizden geldiği kadar dünyaya duyurun kardeşlerimiz. Onlara yapılan eziyetler, bayağı bir eziyetler yaptılar onlara zalimler. Yani onlar tutukladılar, gemilerine el koydular. Ama e, e, hiçbir zaman Allah e, doğruyu yardımsız bırakmaz kardeşlerimiz. Hiç olmazsa kalbimizle zalimin zulmüne karşı çıkalım. Peygamberimiz sizden biriniz bir kötülüğü gördüğünde gücü yetiyorsa onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna, bunu da yapamazsa hiç olmazsa kalbiyle o kötülüğe tavır koysun. Onu hoş görmesin ki bu da iman eden kişinin hiç olmazsa asgari yapması gereken şeydir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisinde kıymetli kardeşlerim. Sezai Karakoç'un da dediği gibi kardeşiz demek yetmez. Habil misin yoksa Kabil mi? Onu, netleş, onu netleştirmek lazım diyor. Ya ne kadar güzel bir söz değil mi? Kardeşiz demek yetmez. Habil misin yoksa Kabil misin? Onu bir netleştirelim. Ne güzel bir söz. Unutulmamalıdır ki bana dokunmayan yılan bin yaşasın dersek o yılan bir gün mutlaka bu sözü söyleyenleri de ısıracak. Ama feryadını kimse duymayacak kardeşlerimiz. Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sevgi, merhamet, yek diyeni esirgeyip koruma birbirlerine yar ve yardımcı olmaları hususunda müminleri nasıl uyarıyor? Diyor ki, birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamette, birbirlerine şefkatte müminlerin misali bir beden gibidir diyor. Bir beden misali gibidir diyor. Ve vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulur buyuruyor Peygamberimiz. Kudüs hasta, orası da bizim bir azamız, Mescid-i Aksa mahzun, orası bizim bir kıblegahımızdır kardeşlerimiz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Peygamberimiz bugün İslam toplumunun içinde bulunduğu durumu on dört asır öncesinden anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, yakında milletler yemek yiyenlerin başkalarına, yani yemek yiyenlerin çanaklarına davet edildikleri gibi size karşı savaşmak için birbirlerine davet edecekler. Sahabelerden birisi şöyle dedi. Bu o gün bizim azlığımızdan dolayı mı olacak ya Resulallah? Yani biz az olduğumuz için mi bu daveti yapacaklar? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle cevap veriyor. Hayır, aksine siz o gün kalabalık fakat selin önündeki çör çöp gibi zayıf olacaksınız. Allah düşmanlarınızın gönlünden sizden korkma hissini soyup alacak, sizin gönlünüze de vehn atacak. Evet. Yine bir sahabi şöyle buyurdu. Vehn nedir ya Resulallah diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle cevap verdi. Vehn dünyayı fazlaca sevmek ve ölümü kötü görmektir buyurdu. Maalesef kıymetli kardeşlerim, bugün Müslümanlarda bu vehn var kardeşlerimiz. Şu anda Gazze'ye sahip çıkılmaması, Müslümanların yanındaki yanındaki devletlerin ona kıymet vermemesi bunun ölçüsüdür. Yani dünyayı çok seviyorlar, dünyaya sahip çıkıyorlar ama din kardeşlerine sahip çıkmıyorlar. Peygamberimiz bunu ta bin dört yüz sene önce söyledi kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, <clears throat> Filistinli Müslüman kardeşlerimizin kutup bölgesinde sıkışan üç beş balina, hatta tavuk kadar haysiyeti yok. Emperyalist dünya medyası ise kan gölü olan Filistinlileri göstermek yerine ağlayan Siyonist Yahudileri mağdur göstermeye çalışıyorlar. Demek ki medya alanında da dünyaya hitap edecek güce sahip olmak şarttır kardeşlerimiz. Düşmanın silahıyla silahlanmak ayetinden e, ne anlamalıyız ki işte bunu anlıyoruz kardeşlerimiz. Enfal suresi altmışta böyle buyuruyor Allah. Düşmanın silahıyla silahlanın. Teknoloji, tarım, savunma sanayinde onunla yarış edip önüne geçemiyorsan bu ayeti anlaman mümkün değildir kıymetli kardeşlerim. Müslüman toplumları yöneten köksüz, ruhsuz ve yolsuz yöntem, yönetimler onlara daha fazla cesaret veriyorlar maalesef. Özellikle her yıl Ramazan ayında Müslümanların Adeta sinir uçlarını test edercesine Mescid-i Aksa'ya saldırmaları bizi düşünmelerin, düşün, düşündürmelidir. Bakınız, demek ki Yahudi Müslümanları rahat bırakmak istemiyor. Özellikle Ramazan'da bunu yapıyor. Bugün Filistin'de körpe çocuklara kefen giydirdiler. Bir musibet bin nasihattan iyidir derler. Ama İslam aleminin kırktan fazla parçadan oluşan yamalı bohça görüntüsü bin musibetten bile bir ders almadığımızı bize gösteriyor kardeşlerimiz. Kudüs bizim kalp coğrafyamız. Mekke ve Medine gibi, Bosna ve Azerbaycan gibi Osmanlı'nın çökertildiğinden beri kalp coğrafyamız talan altında kardeşlerimiz. Müminler kardeştir ifadesi sadece sloganlaştırmakla iş bitmiyor, bunu demekle olmuyor. Bu kardeşliğin maddi manevi gereklerini yerine getirmek gerekiyor. Ancak o zaman kardeşlik mümkün olur. Bakınız bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müslüman Müslümanın kardeşidir, ona zulmetmez, onu tehlikede yalnız bırakmaz. Yine başka bir hadiste kim Müslüman kardeşinin ihtiyacını görürse Allah da onun ihtiyacını görür. Kim bir Müslümandan bir sıkıntıyı giderirse Allah Teala o kimsenin kıyamet gününde sıkıntılarının birini giderir buyuruyor kıymetli kardeşlerim Peygamberimiz. Tarihe baktığımız zaman görürüz ki birlik ve beraberliğini devam ettiren milletler yücelmiş ve yükseltilmişlerdir. Bölünüp parçalanan ve bölücülüğün pençesine düşen milletler ise tarih sahnesinden silinip gitmişlerdir. Kıymetli kardeşlerim, girmeden bir millete tefrika, düşman giremez. Toplu vurdukça gönüller onu top sindiremez. Sen, ben desin, efrat aradan vahdeti kaldırsın. Milletler için işte kıyamet o zamandır. Dizeleriyle bu gerçeği açık bir şekilde ifade etmiştir şair. Tevhid inancına dayalı birlik ve beraberlik ruhuna sahip olmaya, olmayan, en temel asgari müştereklerde bile bir araya gelemeyen milletler kendi sonlarını hazırlamış olurlar kardeşlerimiz. Birbirinin derdiyle dertlenen bir daim, her daim birbirinin yardımına koşan mümin kardeşler topluluğu olmalıyız. Bir vücut ve azaları gibi dil, renk, ırk, ülke fark etmeksizin zaman mekan dilimi aşarak, gece gündüz yaz kış demeden gizli ve aşikar yardımlarına koşarak kardeşlerimize yardım etmeliyiz. Ebu'l Hasan Harakani Hazretlerinin İslam kardeşliği hakkında taşıdığı şu duyguları bizim için de yüreğimize yerleştireceğiniz kardeşlik hissiyatına bir numune olmalıdır. Dünyanın doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine hangi yerinde olursa olsun birinin parmağına diken batsa o diken benim parmağıma batmıştır. Birinin ayağına taş çarpsa o benim ayağıma çarpmıştır. Onun acısını ben hissederim. Bir kalpte hüzün varsa o kalp benim kalbimdir buyuruyor. Değil mi? Ne güzel söylüyor. İşte omuz omuza vererek, omuz omuz e, omuz omuza vererek kardeşlerimizin sıkıntılarını efendim gidermeliyiz kardeşlerimiz.
Omuz omuza verirsek çevremizde ikinci bir İsrail devletinin kurulmasını engelleriz kardeşlerimiz. Ya birleştireceksin ya da leşe döneceksin. Birleş olmaktan kurtulmak için birleşmek olmazsa olmazımızdır. Mescid-i Aksa'nın muhafızları olmanın bedelini ödeyenlere selam olsun. Ya Rab, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bizlere rahmet, merhamet ve nusret eyle. Sen bizim Mevlamızsın. Zalimlere karşı bize yardım eyle. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara ve bizlere nasip eyle Allah'ım. Evlerinden, yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan mazlum bütün Müslümanlara kurtuluşlar nasip eyle. Allah'ım mazlumların umudu, gariplerin yurdu, cennet vatanımızı ve aziz milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Vatanımızın, milletimizi dışta ve içte her türlü sıkıntılardan korumak için mücadele eden bütün güvenlik güçlerimize, askerlerimize, polislerimize, velhasıl bizi korumak için mücadele eden kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ver. Onları her türlü kötülüklerden koru ya Rabbi. Günümüzü hayırlı eyle, cumamızı hayırlı eyle. Her birimizi bu konuda özellikle e, kardeşlerimiz Gazze konusunda hassas olmaya davet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gününüz hayırlı olsun. Bugünkü dersimiz buydu. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun dinlediğiniz için. El Fatiha.